Türkiye'de hafta başından itibaren etkili olan kar yağışı ve tipi bazı bölgelerde dün gece ve bu sabah da devam etti. Sabah saatlerinde etkili olan yoğun kar İstanbul'da Tem Otoyolu'nda trafiği durma noktasına getirdi. Yoğun tuzlama ve kar süpürme çalışmalarına rağmen sürücüler uzun süre yollarda mahsur kaldı. Beyaza bürünen bir diğer ülke ise İtalya. Ülkede bazı kentlerde hava soğukluğu eksi 30 dereceyi buluyor. Ana yollarda biriken kar adeta trafiği felç etmiş durumda. Deniz otobüsü ve şehir hatlarında da bir süredir seferler yapılamıyor. Avrupa'nın doğusunu etkileyen yoğun kar yağışı ve dondurucu soğuklar nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı 80'i geçti. Sıcaklığın eksi 28 dereceye düştüğü Polonya'da son 4 günde dondurucu soğuklar nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı 20'yi aşmış durumda. Gün içerisinde eksi 20'lerde seyreden Rusya'da gece hava sıcaklığı eksi 30'ları buluyor. Rus yetkililer halkı gerekli olmadıkça dışarı çıkmamaları konusunda uyarıyor. Rusya'nın Yakutistan bölgesinde hava soğukluğu eksi 50 dereceyi buluyor. Doğu Avrupa'da soğuktan en çok etkilenen ülkelerden biri de Ukrayna. Ülkede aşırı soğuklar nedeniyle ölenlerin sayısı 43'e yükseldi. Acil Durumlar Bakanlığı donarak ölen 28 kişinin cesetlerinin sokaklarda bulunduğu, 8 kişinin hastanede, 7 kişinin de evlerinde öldüğünü açıkladı. Ülkede evsizler için 1730 ısıtmalı çadır kuruldu.